Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Türkiye'de ve dünyaca tanınmış olan Mimar Sinan'ın resmini kareleme yöntemiyle çizmeye çalışacağız. Kareleme yöntemimiz neydi? Öncelikle çizeceğimiz resmi artı şeklinde karelere bölüyoruz. Resmimizi çizeceğimiz kağıdımızı da kare şeklinde ortadan bölmeye çalışıyoruz. Çizgiler çok hafif sağa sola kayabilir. Tam ortası olmak zorunda değil. Kaba taslak ortayı bulduğumuz zaman sıkıntı olmaz. Şimdi resimde kolaydan zora doğru gideceğiz. Öncelikle resmimizde en kolay yer Mimar Sinan'ın omuzları. Omuzlarının yerini bulup çizmeye başlayacağız. Hadi bakalım, hepimize kolay gelsin. Öncelikle dört tane kutumuz var gördüğünüz gibi. Üçüncü kutumuzdan başlıyoruz. Mimar Sinan'ın omzu nerede? Dördüncü kutunun ortası gibi ve böyle yukarılarda, çok aşağıya inmeden burayı buldum. Karşı tarafta nerede? Diğer omzu yine hafif ortaya yakın, bu çizginin ortasına yakın ve diğer çizgiye göre çok hafif aşağıda. İki çizgimizin yerini bulalım, noktamızın yerini. Bu taraftaki noktamız biraz daha yüksekte. Çok hafif. Şimdi hafif düz çizgiyle bunları indiriyorum. Omuzları hafif meyilli. Resimde de gördüğünüz gibi. Bu taraftaki omzu daha e, eğik. Bu taraftaki daha az bir eğimle geliyor. Hafif bir eğimle götürüyoruz. Çok köşeye götürmesek de olur çünkü kağıdımızda boşluklarımız var. Diğer omzu gördüğünüz gibi bu taraftakine göre daha aşağıda. Evet. Böyle oluşturduk. Mimar Sinan'ın sakalları nerede bitiyor? Gördüğünüz gibi hem üç ve dördüncü kutuyu kaplıyor. Hemen hemen yarısını kaplıyor. Ve aşağılarda bitiyor. Yani yine demin dediğim gibi kaba taslak çizgimizi koyarsak resmimize devam edebiliriz. Bıyıklarının yerini bulalım. Sonrasında sakallara devam edeceğiz. Mimar Sinan'ın bıyıkları nerede? Tam üçüncü çizginin dibinde diyebiliriz. Ve hafif aşağılara doğru geliyor. Şöyle kaba taslak çizgiyle belirlersek çizmemiz daha kolay olacak. Yine çok hafif şu şekilde. Ve gördüğünüz gibi burada hafif bir çizgi var. Bıyıklarının meylini vermiş bize. Ayrıca dudaklarının da hizası belli oluyor. Hafif çizgilerle Bıyıklarını çizdik. Çok hafif böyle dudağı belli belirsiz gibi bir çizgi var burada. Resmimiz bir kara kalem çalışması. Sizler de bunu kara kalemle yaparsanız çok güzel olur. Evet, şimdi şurayı bulacağız. Yine böyle hafif bir meyil var yukarıya doğru. Buradan da böyle hafif bir meyil var. Buralar Mimar Sinan'ın yanaklarının alt kısımları. Evet, sakallarının da çizgisini bulup, sınırını bulup devam edeceğim. Yine gördüğünüz gibi iki taraftan da çok hafif oval gelmiş. Nereye kadar geleceğiz? Bu çizgimize geleceğiz. Resmin başında nokta koyduğumuz yerden aşağıya kadar devam ediyoruz. Çok hafif çizgilerle sakallarının sınırını bulduk. Şimdi buradan hafif hafif çizgilerle, ben tahta kalemiyle yapıyorum. Sizin e, yaptığınız kara kalem resimleri, e, kara kalemle yaptığınızda daha da güzel olacaktır. Evet, bu üçgen gibi çıkan bölgeyi boyamıyorum. Evet. Sakallarımız bu kadar. Gördüğünüz gibi üçüncü ve dördüncü kutuda sakallarının dışında hiçbir şey yok. Hani omuzları, sakal ve bıyıkları. Şimdi yukarıya doğru devam ediyorum. Şurayı bulmaya çalışacağız. Mimar Sinan'ın alnı. İç tarafta çizdiğim çizgiden devam edeceğim yukarı doğru. Ama öncelikle alnının çizgisini bulmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi ikinci kutunun çeyreği gibi, yani kaba taslak çeyreği şuralarda diyebiliriz. Bulduğumuz yere noktamızı koyalım. Ve şimdi buradaki çizgiyle yine çok hafif oval bir çizgiyle devam ediyorum. Evet, diğer tarafta bulalım aynı yeri. Gördüğünüz gibi koyduğumuz noktanın karşı kısmında hemen hemen aynı hizada. Evet.
Noktamızı bulup çizdikten sonra resmimizin başında iç taraftan bir çizgi çizmiştik. Onunla birleştiriyoruz. Yine oval şekilde yanağımız çizildi. Şimdi şurada çok küçük bir boşluk var. Burada kenarlardan aşağıya doğru hafif hafif sakallar geliyor. Şöyle küçük minik darbelerle orayı kapatabiliriz. Evet, şu tarafa geçtim. Şimdi sarığını çizmeye çalışacağız. Ç- e, nokta yaptığımız yerin biraz alt kısmında şöyle bir santim kadar bir çizgimiz var. Sarığın en tepesinden çizersem resmimi daha kolay yaparım. Yuvarlak gideceğim tepeye doğru. Şuralara kadar geleceğim. Yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Evet. Şimdi bu tarafa geçiyorum. Buradan iki üç tane eğik çizgimiz var içeriye doğru. Burada sadece bir tane vardı. Burada iki üç tane var. Noktanın alt kısmından başlıyorum. bir iki santim altından şöyle içeri doğru döndürerek gördüğünüz gibi. Üçüncü çizgiyi de yukarıdaki çizgiyle birleştiriyorum. Şimdi burada üç çizgi yaptık. bir, iki ve üçüncü çizgimiz birleşti. Şu ikinci çizgi, boşta kalan çizgiyle buradaki çizgimizi yine yuvarlayarak yukarıya doğru götürüp birleştireceğim. Şu şekilde. Küçük küçük, kesik kesik çizgilerle devam edebiliriz. Tek çizgide gitmemiz önemli değil. Bu şekilde birleştirdik. Evet, noktamıza geliyoruz tekrar. Noktamızdan karşıya doğru eğik çizgiyle devam edeceğiz. Bu şekilde. Şu küçük çizgimiz yine burada. Hemen karşıya birleştiriyoruz. Noktamızın bulunduğu yerden karşıya doğru düz çizgimiz olacak. Çok hafif eğik de yapabiliriz. Evet, altından yine aynı şekilde bir çizgi daha. Çok hafif eğik de olabilir. Evet, bu şekilde. Şimdi tepeye geçiyoruz. Küçük küçük tam tepede sarığımızın tepesi.
Evet, şu köşelerde Mimar Sinan'ın sakal ve saçlarının birleştiği yerler. Burayı fark ettiniz, biraz açık kaldı. Çünkü saçlar ve sakallar burada birleşerek aşağı iniyorlar. Küçük küçük çizgilerle buraları da birleştirdim. Şimdi yavaş yavaş dilerseniz burnuna geçelim. Sonra da gözleriyle resmimizi devam ettireceğiz. Burnumuza bakalım. Bıyıkların hemen üstünde, hemen üst bölgesinde bitmiş. Yine ortalama aşağıya doğru hafif eğik çizgilerle geliyorum. Evet, bu şekilde burnunu çizdim. Böyle küçük küçük siyahlıklar var üstünde. Evet. Bıyıkla burnun arasındaki mesafe çok küçük. Ve gözümüz, bu taraftaki gözümüz çizginin hemen dibinde. Gördüğünüz gibi iki gözümüz de tamamen açık ve tam karşıya bakıyor. Bu kaşlarımız biraz havaya doğru, onu birazdan yapacağız. Bu gözümüz biraz kenara doğru. Evet, hemen burnumuzun dibinden kaşlar köşeye doğru geliyor. Buradaki kaşlarımız ikisi eşit değil. Buradaki biraz daha tepeye doğru. Şu şekilde. Şimdi şapkamıza tekrar gelelim. üç dört defa çizgilerin üstünden giderek çizgilerimizi daha belirli hale getirebiliriz. Ben bu resmi tahtada yapıyorum, tahta kalemiyle. Sizler kara kalem yaptığınız kalemleri kullandığınızda daha güzel bir resim çıkacaktır ortaya. Biraz gölgelerle devam edebiliriz. Işıkların geldiği yere göre gölgelemeler yapabiliriz resmimizde. Çok hafif böyle yüzünde ışığın durumuna göre. Şöyle hafif hafif gölgeler yapabiliriz. Küçük küçük. Resmimiz biraz daha canlılık kazanacaktır. Evet, bugün Türkiye'de ve dünyada tanınmış olan Mimar Sinan'ın resmini kareleme yöntemiyle sizlere çizmeye çalıştık. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Yeni bir resimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.